Selamünaleyküm arkadaşlar. Üçgende P U B G Mobile güncelleme. Üçgen online olmadan, üçgen online kullanmayan kafecide P U B G Mobile nasıl günceller onu göstereceğim. Şimdi oyunu başlat diyoruz. Başlama ekranını bekliyoruz. Şimdi üçgen biliyorsunuz her ay yeni P U B G Mobile paketi yayınlıyor. Ama durum olmayan bazı kafeci arkadaşlar var. Benden rica ettiler, nasıl güncelleriz diye soruyorlar. Ben de onu göstermek için bir video çekeyim dedim. Şimdi P U B G Mobile açılmasını bekliyorum. Oyun bu şekilde açılmadı. İki tane güncelleme yapacağız. Birincisi Game Loop'un güncellemesi. İkincisi P U B G Mobile'in yeniden indirilip sisteme uygulanması. Şimdi bastık. Güncellemesini bekliyorum. Şimdi yüzde sekizde yeni sürüm geldi diyor. Şimdi arkadaşlar dikkat edilmesi gereken olayı söyleyeyim. Game Loop güncellemeleri Regedit'te saklıyor. O yüzden Regedit'iniz güncel olmasa bile oyunu dosyalarını güncelleyerek oyunu oynatabiliyorsunuz kafenizde. Game Loop'un şimdi güncellemesini bitirmesini bekleyelim. Yaklaşık altı yüz yetmiş megabayt güncelleme gelmiş. Bu P U B G Mobile yaklaşık dört ay önce güncellenmişti. Pardon. Şimdi güncellemesini bekliyoruz. iPad'de çektiğim için biraz video uzun olacak. Kurulmaya geçti. Bu şekilde. Kurulmaya geçti bu şekilde. Birazdan kurulum tamamlandı. Emülatörü yeniden başlatmak için bir uyarı verecek. Onu bekliyoruz.
Evet, kurulumunu yapmasını bitirmesini bekliyoruz. Kusura bakmayın, video biraz uzun oluyor. Yapacak bir şey yok. Evet, şimdi uyarıyı verdi. Yeniden başlatmak istiyor musunuz? Şöyle göstereyim. Onay, onayla dedi. Buradan onaylaya basıyoruz. Onaylaya bastık. Şimdi üçgende şöyle bir şey var. Kurulum yapıldı. Şu an oyunu güncelledi ama göremeyeceğiz. Neden göremeyeceğiz? Tekrardan emülatörü P U B G Mobile'a tıklayarak başlat diyeceğiz. Şöyle gidelim. Şuradan başlata basalım. Başlat dedik. Şimdi biz ne yaptık? İlk aşamada Gameloop'u güncelledik. Şimdi açılacak, gene oyuna girilmeyecek. Sadece biz emülatör kabuk güncellemesini yaptık. Şimdi tekrar girmeye çalışsa da oyuna girmeyecek. Bekleyelim. O aşamayı da göstereyim. Gene başlamayacak. Oyundan atacak. İkinci aşamamız ise oyunu emülatörün içinden güncellemeye basacağız. Onu da göstereceğim nasıl yapılacağını. Şimdi atması lazım. Aynen. Dediğim gibi yeni güncelleme mevcut dedi. Şimdi biz bu sayfa kapanmadan önce köşeden Gameloop'a tıklıyoruz. Gameloop'un sayfası açıldı. Arkadaki emülatör penceresini kapatıyoruz. Şimdi bu güncelleme işte dediğim olay buydu. Üçgendeki oyunlar, yani Gameloop oyunları güncellediğimiz zaman bu sürekli gelir. Zaten şu anda güncel. Biz bunu yapmıyoruz. Biz buradan Ben'e giriyoruz. Ben'den P U B G Mobile'a tıklıyoruz. P U B G Mobile bu şekilde inmeye başlıyor. Yaklaşık bir, bir gigabaytlık bir dosya indiriyor. İndirsin. İnternet hızımız yüz megabit olduğu için bekler, sıkıntı yok.
Bu işlem biraz uzun olabilir ama sadece oyun güncellemesi için de Üçgen Online'a para vermeye bence gerek yok. Kendi oyunu kendin güncel tut. Mantık bu. Bu ekonomik krizde yani. Şimdi P U B G Mobile ile güncellesin, onu bekliyoruz. Ay, bekliyorum. Bu güncelleye dursun. İndiriyor. yüzde altmışta şu anda. Bekliyoruz. Bütün aşamalarını göstereceğim için video biraz uzun olacak. Beklettiğim için tekrar özür diliyorum. İşine yarar, bazı kafeci arkadaşların işine yarasın diye bu bilgileri veriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu indirsin, bekleyelim, kursun. Beraber halledelim bu işi. İsterseniz bunu yaptıktan sonra P U B G Mobile'ı güncelledikten sonra Twitter girişi yapanlar için Twitter programı da güncellenebilir. Oyun kuruluyor diyor. Bekliyoruz. Şu anda yüzde yirmi altı oyunun kurulumuna geçti. Şimdi oyunun oyunun kurulumuna geçti. Bekliyoruz. Şimdi emülatör penceresi var. Oyunun da kendi içinde güncelleme kurulumları var. Onu bekliyoruz. Evet, P U B G Mobile'ın son güncellemesine giriş yapıyor şimdi. Yapsın. Yaklaşık iki yüz yirmi yedi megabayt yaptı. Güncelleme tamamlandı diyor. Oyunu yeniden başlatsın mı? Tamam diyoruz. Emülatör içinde oyun kendini yeniden başlatıyor. Bu şekilde. Şu ekran ışığını biraz kısayım. Tamam. Beyaz dengesi tablette biraz kendi kendine açıyor. Yapsın oyun içi güncellemesini. Tamam. Şimdi anlaşmalar geldi. Gizlilik politikası, anlaşmalar. Anlaşmaları tümüne kabul et diyoruz. Şimdi ben bir Twitter girişi yapayım.
Tamam. Twitter sayfası. P U B G Mobile Twitter'da sorun çıkarttığı için şimdilik Facebook girişi yapacağım. Facebook girişimi yapayım. Bir saniye. Facebook girişimi yapayım. Oyun içindeki güncellemeleri göstereceğim ve videoyu sonlandıracağım. Tamam. Facebook girişimizi yaptık. Şimdi oyun açılmasını bekliyoruz. Şimdi oyun açılıyor. Açılmasını bekliyoruz. P U B G Mobile yani emülatör olduğu için kurulumu da güncellemesi de uzun sürüyor. Oyunun harita indirmeleri uzun sürüyor ama işleri yaptıktan sonra işimiz kolaylaşıyor. Bu olaylar zaten sezondan sezona bu işlem yapılıyor. Yani sistemini kendi güncelleyen kafeciler için normal bu yaptığımız işlem. Ne diyor? Yüzde otuz dört daha devam ediyor video. Açılış daha devam ediyor. Açılmasını bekliyoruz. Tamam, doldu. Şimdi oyun arayüzüne girecek. Oyun arayüzüne girmesini bekliyoruz. Şimdi emülatör ne diyor? Emülatör saplandı. Tamam. Girdik, kapattık bunları. Uyarıları köşeden kapatalım. Şimdi oyun içinde yapacağımız olayları göstereceğim. Oyun içindeki yapacağımız olaylar. Şimdi buradan bastık. Harita güncellemeleri önemli. Bunların hepsini indire basıyoruz. Aşağı doğru kaydırıp hepsini indire alıyoruz.
Bu şekilde. Yaklaşık bunlar on beş dakikada indiriyor. İnternet hızınıza bağlı olarak. Benimkinde ortalama on dakika sürüyor. Bunları yaptıktan sonra başka yapılacak ayarlar neler onu göstereyim. Şimdi buradan ayarlara giriyoruz. Buradan kontrollerden dikiz ateş. Şunu açıyoruz. Mecburen oluyor bu. Sonra grafik ayarlarımızı yapıyoruz. Grafikler akıcı, doksan F P S, renkli. Genelde ben bu olayı ayarlıyorum. Ayarları. Şimdi savaş tarafını yaptık. Bir de lobi tarafını yapalım. Lobide de kasma olmasın için. Tamam diyoruz. Bu ayarı genelde yüksek bilgisayarda yapmaya gerek yok ama bin elliden düşük bilgisayarlarda R X beş yüz elli beş yüz altmış gibi veya daha düşük ekran kartlarında bu ayarları yapıyoruz. Bu şekilde. Buradan haritalar güncellene dursun. Şimdi bir şey kalıyor. Kafeciler beni arıyor, diyor ki oturumumuz açık kalıyor. Yani Facebook oturumumuz açık kalıyor. Facebook oturumunu nasıl kapatıyoruz onu da göstereyim. Bu e, e, Android emülatörü olduğu için herhangi bir yukarıdaki çizgiye yakın bir yere çekiyoruz. Buradan bildirim merkezini açıyoruz. Ayarları açıyoruz buradan. Ayarları açtıktan sonra buradan hesapları buluyoruz. Hesapları bulduktan sonra Facebook. Facebook'a tıkladıktan sonra buradaki üç noktaya tıklıyoruz köşedeki ve hesabı kaldır diyoruz. Hesabı kaldır dedikten sonra yukarıdan şuradan geri diyoruz. Geri diyoruz. Oyun ekranına geçiyoruz. Bütün güncelleme yapıldıktan sonra da ayarlar deyip buradan çıkış yap. Tüm bilgisayarlardan, tüm cihazlardan çıkış yapı işareti tamam dediğimiz zaman oyunumuz kesinlikle, yani klientlerde kesinlikle, müşteri bilgisayarlarında kesinlikle oturumunuz açık kalmıyor. Bu şekilde de çıkış yapıyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hayırlı geceler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.